Aa, tam sabah olmuş demek ki. Aa, video çekiyorum değil mi? Tam. Ekmek yiyeyim. Çok acıkmışım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde yapabilirsek Nether'a gideceğiz. Çok zor çünkü her yer su ama lav yok. Nether'a gitmek için de lav bulmam gerekiyor. Umarım bugün de kömür gibi lav aramamız gerekmez. O zaman başlayalım azıcık videoya. Demirim varmış. Yakayım onları. Benim fırınım vardı değil mi? Fırınım buradaymış. Yeni gördüm. Tamam, fırını da koyayım şuraya. Demirleri yakayım o zaman. Şunlarla da demir yapayım. Bir tane demirim oldu, güzel. Aa! Tamam, demir lazım. Ama demir yok. Demirler sonradan işi şimdi. Lav nerede olabilir? Lav. Uçuyorum. Lav. Evet. Uzun lav arayışı videonun başlığı. <laughs> Değil de. Neden canım bu kadar az? Neden ama sürekli böyle oluyor? Yüzmek istemiyorum artık. Çok ses geliyor. <laughs> Tamam, gidelim o zaman. O ne? Düşündüğüm şey şu an değilmiş. Tavuk, tavuk, oley. Çöl buldum. Çölde lav olur mu? Olabilir. O zaman iyi yapmışım. Geliyorum. Boğuk mu? Hayır, tamam. Zombi, zombi, su zombisi, su zombisine. Burada bir şey gördüm ben. Dünyanın en küçük biyomu. Umarım geri dönebilirim. Nerede olduğumu hatırlarım. Umarım. Bu ne? Bak bak. Uhu. Tamam, ben çıkayım artık o zaman burada. Şuradan biraz blok kasayım. Huhu.
Bal kabağı. Kılıçla sağ tık yaparak mı kesiyorduk acaba? Bakayım. Balta mı? Balta herhalde. Bal kabağını kesik nasıl atacağım? Takmak istiyorum ben o bal kabağını. Çapayla mı kesik atacağız? Kılıç değil mi ya? Ben kılıç diye biliyordum. Neyse. Tamam, lav. Ya lav yok mu ya? Koca dünya. Ay. Bakın eğer lav Oy yüzünü görüp şey san. Bakın beyaz, gri, siyah. Bakın şimdi sizi taktik öğreteceğim. Lav bulamıyorsanız bir çiçek alın. Çiçeğe doğru bakın. Sonra şurada yavaş yavaş böyle minik minik bir şey. Yani bunlar önemsiz yani. Bunları yapmanıza gerek yok sizin. Şöyle yazıyorum. Aa, lav geldi gördüğünüz gibi işte. Böyle lav alabilirsiniz. Gerçekten çok kötü biriyim. Tamam, hem ilk doğduğum yere gideyim o zaman. Yüzüyorum. Selam. Ne oluyor ya, o ses ne? O ne? Büyülü bir şey sandım. Çakmak taşı ve çelik için bu lazım. Doğru. Çakıl değil mi bu? Çakıl. Bir tane bile çakıl taşı çıkmadı. 9 çakıldan. Bir tane çakıl taşı istiyorum. Ha, varmış zaten çakmak taşı ve çeliğim. Ben niye uğraşıyorum ki? Bakırmış ya, demir sandım. Neden bu kadar fazla ses geliyor? Kömür ama almayacağım. Öbür şeyler pişmiştir herhalde. Ha, gene kömür var.
Tamam, bana 2 tane daha demir lazım ve 2 tane daha demir çıkacak oradan. Bakalım, 2 demir. Tam 2 demir. Mükemmel. Umarım doğru yaparım. Biraz daha lav gerekiyor, doğru. O zaman şöyle minik bir komut yazsak. Ya şimdi şöyle. Sizin yazmanıza gerek yok bu. Öylesine bu yani. Başka bir amacı yok. Önemsiz komut yani. Komut da değil yani şimdi. Ne alaka o komut falan. Ben gerçekten çok kötüyüm. Bu videodan hemen sonra Fall Guys bölümünü de çekeceğiz. Orada onu da izlemeyi unutmayın. Tamam, geliyorum. Aa, ben oraya yol çekmiştim. Neden buradan geldim? Aa, doğru. Neyse. Geçeyim artık. Şuraya sınırsız su kaynağı yapılıyordu. Lav kaynağı da yapılır inşallah şimdi, ne diyeyim yani. Olmuyormuş. Aa, hayır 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 hayır. Evet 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 evet. Mükemmel Minecraft fiziği. Aa! Oy. Aa, burada biraz da dolu. Bakalım, 2 blok şeyim var şu an. Şu an büyük bir şey deneyeceğim. Bunu kıracağım. Burayı herhalde hızlı çekim yaparız. Umarım taş kazmayla gelir. Ne kadar kaldı? Az kalmış herhalde. <laughs> Hayır. Hadi ya. Bir de gelmeyecek, ben burada bayılacağım. Sıkıldı. Hayır. Aa.
Arkadaşlar böyle chat'e rastgele bir şeyler yazsım geldi. Aa, şansa bak. Gece oluyor. O zaman bunları buraya koyayım. Hatta ya ben bir kere yanmayayım. Hadi be. Tamam, uyumaya gideyim o zaman. Yürüyelim. Bir şey göremiyorum. Hiçbir şey. Yatak neredeydi? Çok hızlı acıkıyorum ya. Kılıçlarımın nerede o kadar canı kaldı? Çıkamıyorum. Yahu yatağım nerede? Aa, meşale lazım ama yok. Ya şimdi şöyle minik şeyler ya şimdi chat'e bir şeyler desim. Aa, bir anda sabah oldu, şansa bakın. Ben zaten neredeymişim ya? Ya buradaymış, geçmişim ben. Neyse. O zaman Nether portalını da yapıp artık videoyu bitirelim yavaş yavaş. Koşuyorum. Dediğim gibi bu seride oyunu bitirmeyi planlıyorum. Tamam, geldik. 3 blokluk şeyim var. Bakalım olur mu? Şuna bir blok. Bir blok da. Aa, tam yetiyor. Tamam, güzel. Şunu kırayım hemen. Ya bunun içine mi uğraşalım yarım saat? Kırılsın artık ama. <laughs> Artık kırılsın ama gerçekten. Çok da acıktım. Hiç kırılmıyor. Sesim çok garip gelecek herhalde. Yeter artık, kırılsın. Allah'ım şükürler olsun. Bir de blok düşmedi değil mi? Ya. <laughs> Tamam, ekmeği yiyeyim o zaman.
Tamam. Şimdi su almam gerekiyor. Ekmeği koyayım şöyle. Suyu nereye koyacağım? Şimdi şuraya koyayım. Bir kova aldım. Abi nereye koymam gerekiyor? Ya. Tam şuraya. Koydum. Bir tane daha alıyorum. Tamam. O zaman şu suyu alayım artık. Son lavı da alayım. Daha alabiliyor muyum lav? Alabiliyorsam alayım. Alamıyorum. Değil mi? Hayır ya. Hayır ya. Heh. Tamam. Şuraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Sonra çakmak taşı ve çelik nerede? Ve evet. Başardık. O zaman artık yavaşça videonun sonuna gelelim. Bu bölümde birlikte Nether portalını falan açtık. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben yakabiliyor muyum acaba kendimi? Hayır hayır. Nether'e gitme. Nether'e gitme. Hayır hayır hayır. Artık kendimi yakmamam lazım. Tamam, bitti.